Evet arkadaşlar, şu hücre yenileyici dediğimiz gibi muhteşem bir ürün Herbalife'ın. En kısa zamanda Türkiye'ye girer inşallah. İlk açılışını da burada yapalım. Şöyle bakalım. Şöyle yapmışlar bakın. Kapsül halinde görüyor musunuz? Bak kapsül. Şöyle yapmışlar. Değişik. Ve bunu yutuyorsun abi. Bakalım güzel. Allah Allah değişik ya. Çayımızı da içelim. Evet ve şimdi birazdan vanilyalıyı test edeyim. Bunu da açayım abi. Herbalife ürünlerini yemeniz lazım arkadaşlar. Yemeniz, yemeniz. Yemezseniz olmaz. Bu da muzlu. İnanın muzlu harikadır büyük bir ihtimalle. Abi manyak bir şey ya. <laughs> Ya bu da Türkiye'ye gelsin. Bildiğiniz muz ya. Of süper ya. Bir de şu arkadaşlar. Şu var ya. Bunu inşallah en kısa zamanda Türkiye'ye gelir. Hücre yenileyici. Harika bir şey. İnanılmaz bir şey. Herbalife'a devam ki. Bir şimdi test edeceğim bunu.